Merhaba sevgili izleyiciler. Öncelikle Şakir Paşa Ailesi dizisi hiç bitmesin diyenler videoyu beğensin. Bugün sizlere son dönemin popüler dizilerinden Şakir Paşa Ailesi hakkında oldukça üzücü bir gelişmeyi aktaracağım. Maalesef dizinin Kartal Çavuşoğlu mahallesinde bulunan film platosunda dün gece çıkan bir yangın yapımı derinden etkiledi. Yangının detaylarına ve arka planda yaşanan tartışmalara gelin birlikte bakalım. Gece saat 1.30 sıralarında Namık Kemal Caddesi'nde yer alan film platosunda büyük bir yangın çıktı. Yangının sebebi henüz tespit edilemedi. Ancak çevredeki sakinler için oldukça korkutucu bir gece yaşandı. Yangın nedeniyle cadde tamamen giriş ve çıkışlara kapatıldı ve itfaiyenin müdahalesi sabaha kadar sürdü. Dizinin yapımcısı Fatih Aksoy olayla ilgili şu açıklamayı yaptı. Şakir Paşa Köşkü tamamen kül oldu. Yangın içeride kimse yokken setin tamamen boş olduğu bir anda başlamış. Haber bize saat 2.30'da ulaştı, plato zaten çoktan alevlere teslim olmuştu. Nedeni henüz belli değil, araştırmalar sürüyor. Ancak bu yangın nedeniyle dizinin sonraki bölümü ciddi anlamda riske girdi. Ayrıca sabah saatlerinde dizinin hem oyuncularına hem de teknik ekibine çekimlerin durdurulduğu bilgisi ulaştırıldı. Bu da hayranlar arasında dizinin geleceğiyle ilgili kaygıları artırmış durumda. Ancak yangının öncesinde Şakir Paşa Ailesi dizisiyle ilgili başka bir tartışma zaten gündemdeydi. Şakir Paşa'nın torunları geçtiğimiz hafta bir açıklama yaparak dizinin kendilerinden izin alınmadan çekildiğini iddia etmişti. Bununla da kalmayıp torunlardan birinin çocuğu dizinin yayınının durdurulması için dava açmıştı. Mahkeme ise bu talebi reddetmiş ve dosyaya takipsizlik kararı vermişti. Yangının hemen ardından yapım şirketi sosyal medya hesaplarından bir açıklama yayınladı. Yangının neden çıktığına dair herhangi bir bilgi verilmezken itfaiyenin hazırlayacağı raporun sonucu merakla bekleniyor. Şimdi akıllardaki soru şu: Bu olay bir tesadüf mü yoksa arka plandaki hukuki tartışmalarla bir bağlantısı olabilir mi? Elbette bunu zaman gösterecek. Ancak şu bir gerçek ki dizinin hayranları için oldukça üzücü bir durum. Gelişmeleri yakından takip ediyor olacağız. Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yangınla ilgili bir ihmal mi söz konusu yoksa olay daha derin bir arka plan mı taşıyor? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tür güncel haberler ve analizler için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.